Bu konuları böyle ayaküstü konuşmak istemezdim ama geç kalmaktan da korkuyorum açıkçası. Evet, seni dinliyorum. Mesele şöyle.
Oğlum.
Biliyorsunuz evliliğimiz benim hatalarım yüzünden bitti.
Gel anneciğim.
Ama şu anda onun eski kocası olarak karşınızda durmuyorum. Çocukların annesine değer veren ve saygı duyan bir baba olarak duruyorum.
Hayır aşkım. Oğlum. Anneciğim. Niye kurcalıyorsun aşkım oraları şimdi sen? Hayır olmaz. Leviş. Oğlum. Sen bu anahtarı çok fena taktın ha. Hayır. Gidiyoruz. Aşkım. Parmağın sıkışırsa ne olacak aşkım? Levent Sarp. Bak yüzüne gelir. Tehlikeli. Yavaş. Evet. Nasıl? Asayiş Berkemal mi demiş? Nasıl? Orada bir şey var mı anneciğim? Hayır. Sakın ha. Levent Sarp, ne yapıyorsun aşkım? <gasps> Hayır. Ellenmez aşkım. Civcivi. Şşt. Just. E. E anneciğim. Bak kafanı da vurdu. Ne olmuş anneciğim? Ne var sürekli açıp kapatıp duruyorsun anneciğim ya? Uf, beni de düşürecek. Nasıl da güçlü açıyor şuna bak. Şşt Leviş. Hayır anneciğim. Cız. E. Bak kafanı da vuruyorsun kapatırken. <gasps> Leviş. Cız. E. Olmaz. Hayır. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz anneciğim.